Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ok kurbağalarını öğreteceğim. Ok kurbağaları adından da anlaşılır gibi eskiden ok beğenleri beğenirdi. Okları çok severdi ki bu yüzden de ok zehirleri vardı. Aslında bu kurbağalar çok tatlı ve zehirli olmadığı görünür ve bir insan elini dokununca ok zehirini getirir. Adından anlaşılacağı gibi. Bu ok kurbağasıdır. Ok kurbağalarının bazıları rengi çok sarıdır ve sarı kurbağaya dokununca bu da bir ok kurbağasıdır ve dokununca ok zehirini bulaştırır. O kadar tehlikeli hayvanlardır ki Güney Amerika'da yaşarlar. En zehirli kurbağa türüdür.